Ya Rabbi. Makamlarını cennet eyle ya Rabbi. Hüfreti min hüferi niran olmaktan masum mahfuz eyle ya Rabbi. Allah hepinizden razı olsun. Çok uzaklardan gelen kardeşlerimizi görüyorum ve efendim e, insan coşuyor, ne diyeceğini bilemiyor heyecandan. Fakat şunu hatırlatmak içimden geliyor. Mustafa kardeşimiz hasta olsa bu, bu cenaze cemaatinin üçte biri ziyaretine gelmez. Hepimiz böyle. Biz Türk milleti olarak umumi bir hastalığımız var. İnsanı öldükten sonra seviyoruz. Ya onun işi bitti. Ölene kadar birbirimizi tanıyalım. Ölene kadar sevgi kanatları açalım. Ruhemâ'u beynehum eşiddâ'u alel küffâr. Allahu Teala Müslümanları tarif ederken birbirlerine şefkatlidirler, merhametlidirler. Furularda noksanlarımız var. Zaten insanın vasfı günahkar olmaktır. Günahsız kimdir? Günahsız melektir. Ve insan ayrı bir yaratıktır. Günah işleyebilen ve işleyen. Allahu Teala için tövbe edenleri sever. Onun için ben günahkarım diye ümidi sakın kesmeyeceğiz. La taknadû min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidi kesmeyin. O çok bağışlayandır. Bütün insanların günahları onun rahmeti karşısında bir hiçtir. Yeter ki ona yalvarmayı bilelim. Birbirimizi sevelim. İslam sevgi dinidir, sevgiden geçer. Allahu Teala hepimizi İslami hayatında yaşayan, Kur'an'ı uygulayan ve ölümü kendinde bayram olan bahtiyar kullarından eylesin. Ölmüşlerimize rahmet eylesin. Ya Rabbi hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Ordularımıza yardımını, nusretini esirgeme ya Rabbi. <coughs> Muhteremler, Türkiye'miz harp içerisindeyiz, muharebedeyiz. Her gün hemen hemen şehit haberlerini alıyoruz, alacağız da. Müslüman vatanı için, namusu için, dini için, memleketi için, hürriyeti için savaşacak, ölecek, icap ettiği zaman da öldürecek. Müslümanın savaşı savunmadır, savunma niteliğindedir. Taarruz hiçbir zaman Müslümanın işi değil ama savunmak görevimizdir. Allah askerlerimize yardım eyle ya Rabbi. Şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Hastalarımıza ve gazilerimize şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Cenaze namazını tarif ediyorum. Cenaze namazı dört tekbir ile kılınır. Rükûn olan tekbirlerdirler. <coughs> Onun için her cenazede hatırlatmak isterim bu konuyu. Çünkü cenaze namazının sevabına ermek için bu şarttır. Herkes okuduğu tekbiri kulağı duyacak şekilde sesli söylesin. Bu cenaze tekbirlerinde böyledir. Namaza girerken iftitah tekbirinde böyledir. Namazdaki kıraatta böyledir. Nikahta böyledir. İtakta böyledir. Talakta böyledir.
Zebihe üzerinde, yani kesilen hayvan üzerinde Bismillah diyoruz ya, o da öyledir. Ama unutularak terk edilirse o et yeyilir, hükmen getirmiştir. Çünkü Müslümana ruhsatlar vardır, merhamet çoktur, sonsuzdur. Niyet eyledim Allah rızası için. Helallaşmak ya üzerine taalluk eden hakkını, en mühimi o.
Yapmadım.
Ama <clears throat> şunu
Ha böyle biraz sol tarafınızdan ilerleyin.
Yola girelim.
Elden ele, elden ele ver.